Büyük VS'miz başladı o zaman. Ne alalım? Doran kılıcı, Doran kılıcı. Bir tane Doran kalkan alayım mı? Hadi. Hadi bismillah. 1v1 atıyoruz. Adam level 11, ben de level 11'im. <laughs> Low bariyer almış bir de diyor ya. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Burada var ya kesin çok net bir şekilde burada bak. İzle. What? Değil lan.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Adam ne almış? Flash almış.
Kim olduğunu
Çok heyecanlıyım. Aa!
İnsanlar
Şimdi buna diyeceğim 100 milyon falan diye öyle bir şey yok diyecek adam. O yüzden minyon muhabbetine hiç girmedim. Kalkan vermemiş abi adam. Şey yapmış. 2 tane Q vermiş muhtemelen. E mi fullleyeyim ben, Q mu fullleyeyim 1v1'de? Eşya meşya almayacağız. Bunlarla bitecek oyun. Q mu? Tamam.
Kılıcın zeki bir
Oo. Hasakiler havalı. Onu ben alsaydım iyiydi ya. Alamadım.
yolcu bir
Yenilirse hile diyecek, demezse Togi'nin göbeğini öpeyim. Yenilsem mi lan adam? Gerçi adamı yenmem lazım. Tamam doğru. Minyonlar ne durumdayız? Minyon da fena değil lan adam.
Ya vursam orada öldürürdüm. Okidoki. Çok çılgınlar ya. Nasıl? Aa şey bitti. Rüzgar bitti. Aa! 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 <laughs> Öğren gel ya sana. Çok heyecanlandım. <laughs> Ya çok heyecanlandım ya. Hadi çık yazıyor.
Güçlü bir akınla üstünlük sağladık.
Ya.
Onları yerden kaldırdık ve çığlık çığlığa uçurumdan attık.
Ya. Ya arkadaş.
Bu onları öldürmüş olmalı. O düşüşten hiçbir şey sağ kurtulamaz.
Ben kaçarız. Ya arkadaş.
Rüzgarı takip et. Ama arkanı kolla. Bir zamanlar insan, sonra göğcüler bizi iyileştirdiler.
Ağlıyorum ya. Ağlıyorum ya.
Biraz
Yazık değil mi bana ya?
bizi.
Çok heyecan yaptım orada. Çok heyecan yaptım. Elim ayağıma tutuştu.
Sularım.
Ya arkadaş. Of. GG.